Onu da getireyim ben.
Bak tam aşçı tipim yok mu?
Sude Allah aşkına. Yok.
MasterChef'e katılacağım.
Ya MasterChef oldun hemencecik.
Olacağım bak şimdi bekle. O kadar güzel olacak ki. Herkes diyecek ki kimin kadayıfı bu diyecek. <laughs> Ne koyacaktık bir dakika.
Nişasta.
Nişasta dediği bu mu?
Evet, kavanozda.
Ha, kavanozdaki nişasta tamam. Bismillah. Kaç kaşık?
İki.
Bismillahirrahmanirrahim. Dökersem temizleyeceğim ben. Yemek yapıyorum iki dakika. Allah Allah. Ya MasterChef'e çıkacağım, senin yüzünden çıkamıyorum. Bu böyle tam bunu şimdi süt mü koyacağım?
O sütü boşalt, iki kaşık da un koy. Koy, unu da koy.
Dur onu da bari koyayım, en son sütü koyayım bari. Elimden makineyi bırakacağım şey koyarken.
O kaşığı al içinde.
Ya un dediği bu. <laughs> Neyse artık ya. Şöyle değil mi? Yaklaştırayım şunu. Ya bu kap olması şart. Bu kabı istemiyorum bir daha. Kaç kaşık?
İki.
Ne güzel bir yemekmiş bu. Görüyor musun? Hiç şey yok mesela ki. Kaşığı içine geri koyuyorum artık. Neyse koyacağım. Yemin ederim kafama geldi diyorum, inanmıyorsun. Ama vallahi geldi. Vallahi. Bismillah. Ya bir insan her şeyi mi becerir ya gerçekten. Çorba yaparken olmadı cart curt diyordum ama bence bu kesin olacak. Olmama ihtimali yok.
Tabii efendim.
Yani belli bir şey derken ne kadar karıştıracağım ben bunu, yeter mi?
İyice karıştır.
Hemen elim ağrımaya başlıyor, normal mi? Değil demek ses çıkmana göre. Kadayıf falan ne zaman koyacağım?
Kadayıfı kavuracağız zaten, en son koyacağız onu tepsiye boşaltacağız. Üstüne.
İnşallah.
O pişsin. Kolay kolay kavrulur. Hemen yağla çevireceğiz.
Gerçekten.
İşte normal ocağa alacağız. Böylece. Güzelce.
Yemek yapmayı seviyorum diyenleri anlamıyorum. Bunun neyini sevebilir ki bir insan?
İzliyoruz.
Aynen, yapabilsem yiyeceğim inşallah. Hele bir elini elini al.
Elimi, ele, elimini al, elimi, elimini al.
O ne?
Vanilya da koy.
Ben de koyacağım, ver.
Ah.
Kabartma tozu koyuyor muyuz buna?
Hayır, vanilya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Çok güzel kokuyor. Allah'ım ya Rabbim nelere kadir. Hangi vanilya bu?
Ne?
Bunun ismi böyle değil de eskiden vanilyalar.
Öyleydi tabii.
Hayır.
Olsun. Ha, koy şimdi.
Ne farkı var?
Ne bileyim o yok.
Neyse biraz daha karıştırayım. Vanilya da ekledik ya. Bu kadar boşuna mı karıştırdım iki saattir?
Gece karıştır burada.
Ya Şuraya koyacağım, kendime bakacağım. Yemekçi halimi göreceğim. Gerçi göremiyorum biliyor musun?
Ben de bulaşıkları yıkıyorum. Sen altını.
Of ya, ne güzel hayallerim vardı. Ben kendimi görecektim. Göremiyorum. Yani görüyorum ama yarım görebiliyorum. Kime niyet kime kısmet? Nasıl sinirliyim bak, kendimi göremiyorum. Şuraya mı bakacağım? O kadar koydum. Kendimi görmem şart.
Karıştır onu sen.
Şimdi görüyorum bak, şimdi daha iyi oldu ortam. Bak. Elime de nasıl yakışıyor Allah'ım.
Nasıl?
Acemi vibe'ım var mı?
Var.
Neden?
Var.
Yok diyeceksin.
Var ama şimdi o kadar da
Millet kendi çocuğu hata yapınca çocuğunu savunur. Ben burada bir şey istiyorum. Böyle bir cesaretlendirme, bir şey.
Alışacağım canım.
Bana gelmiş diyor ki acemi.
İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Milletin acısı.
Çocuğu hata yapınca bile arkasında duruyor. Bizim annemiz yalanlara iltifat bile etmiyor.
MasterChef'te kalmasam yarışmadan giderdim. Yorulurum yani. Ne bu böyle karıştır karıştır.
Tanya gitti süreç.
Ne gitti?
Tanya.
Tanya kimde?
Kıbrıslı.
Kıbrıslı.
Ha.
Tanıdık kim kaldı başka?
Sergen var, Tahsin var.
Bir tek Sergen'i tanıyorum ben. Diğerleri hakkında hiç bilgim yok.
Tahsin var, Esra var.
Esra, onlar bilmiyorum. Onlar ne zaman yarışmış ki?
Cemre var.
Tanımıyorum onları.
Barbaros var.
Barbaros'u biliyorum da görsem tanımam onu. Dur şunu bir saniyelik bırakacağım, çay içeceğim.
Hadi yavrum. Hayır hayır karıştır. Altını aç biraz daha.
Bir saniyelik nefes almak istiyorum.
Tamam canım o kadar da olsun.
Nerede? Dur, hangisi bu mu?
Heh, aç bir tık. Heh, çok da açma.
Böyle mi olacak?
Biraz daha kıs.
Dur. Şöyle mi?
Heh, hemen dibine tutar.
Siz onun altını açmıştınız.
Kapatmıştım.
Sıcak servis edeceğim diye açmıştınız.
Olsun, yeterli o. Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Muhallebi.
Hayır.
Çok uğraştın, kötü olma hakkın yok.
Hayır. Ben şu an sana ömrümü veriyorum biliyorsun değil mi muhallebim?
Sana kalbimi veririm.
Ben daha ne yemekler yapacağım bak sen bir görsen. Tek bunu yapıp çekilmeyeceğim piyasadan. Sıcak bastı ya Rabbim. Hiç ses de olmayınca var ya hiç çekilmiyor. Sen bir ses açsan keşke. Sen bir dedikodu versen.
Ne diyorsun?
Bugün o kadar gezmeye gittim. Ben seni hiç boş bırakmıyorum farkındaysan. Her gittiğim yerden bilgi getiriyorum sana.
Dedim ya sana makine görmem diye.
O makine çok önemli bir bilgi. Ben onu kesinlikle alıyorum. İsmini bilsem. Ah bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Çok bir kız yaşarmış boğaz içinde.
Devamını bilsem onu da söyleyeceğim de bilmiyorum işte. Cehalet başa bela. O fırında mı duracak şey kadayıf?
Aa, karıştır.
Ben ne bileceğim bunun karıştırmak gerektiğini?
O daha kaynayacak, koyulacak fokur fokur. Benim daha tencere kendini ısıtmadı. Maalesef.
Maalesef kader kısmet değilmiş.
Yok bir sistemim, hayatta her şey kısmet.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet.
Tak tak yeter ama ya.
E ne yapayım balım?
Evet.
Nerede?
Bilmiyorum ama ortamda. Ben burada bir iş icra ediyorum, bir rahat ver.
Dibine atın arkadaşlar.
Derinden derinden.
Hiç mi bir şey bilmez bir insan? Kim yapmış?
Kim o?
Artık senin sayende artık hiç göremez olduk.
Neyi?
Kendimizi.
Nasıl?
Hani görünmüyor çünkü karanlıkta kalır oldum.
Işığı yak yavrum.
Tepemdesin. Ya, ha evet ya. Rabbim akıl fikir versin bana. Dur, nereden yanıyordu?
Aşağıda.
Dur, bu muydu? Bu muydu?
Öbürü en aşağıda.
<gasps> Ay bir şey oldu.
Şeyi aç.
Nasıl kapatacağım?
Üzerine bas, ışığına Ha, ışık var orada.
Ha, gel. Buna mı basacağım? Ha. Ya işte cehalet her yerden akar mı? Yemin ederim dünya açıldı ya. Aslında var ya, şu ışığı kapatacağım, mutfağın ışığını arkayı kapatacaksın. Öyle romantik bir ortam olur ki sana akşam yemek yaparım bak. Gerçekten. Bir saniyelik lütfen lütfen bak muhallebim.
Bir saniye.
Lütfen dibi şey yapmasın inşallah.
Kız.
Hangisiydi, buydu herhalde. Dur. Zaten bir gram yanıyordu yani bu. Bu adam olmaz böyle.
Isındı mı?
Bilmiyorum ki. Şu an böyle şey oldu artık.
Koyulur gibi oldu mu?
Tepemde. Sıcaklık veriyor bana sürekli.
Verecek tabii.
Ama bence aynı, ben bir fark görmüyorum. Gören varsa. Bir fark görmem gerekiyordu değil mi artık?
Yok artık görmez.
Ama görünmüyor. Bence bu az yandığı için olmadı.
Görmez biz.
Hayatta güzel bir şey göremem ben zaten. Bak bir muhallebi yapayım dedim, o bile adam olmuyor. Ve her türlü imkan olmasına rağmen yapamıyorum, farkında mısın? Bence bir değişim var ya, şimdi kendimi kandırıyor gibi olmayayım ama. Neyi yanlış yapıyorum?
Hiçbir şey yanlış yapmıyorsun, gayet iyi.
Ben yapacağım muhallebimi. Böyle mi yapacağım? Böyle şöyle yapmam gerek.
Evet.
Onu yapmıyorum öyle. Benim yaptığım öyle böyle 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 karıştırıyorum ben bir tek.
Böyle bak, böyle bana bak, böyle.
Hani
Çayın altına yak değil mi?
şeyin altını yak demedim. Ben hatta yak dedin ama ben dedim ki yok iyi böyle dedim. Neyse bir şey olmaz, yanmasın altı.
Unu kaç kaşık koydu?
İki.
Tamam.
Az mı geldi, çok mu geldi?
Bilmem.
Adam gibi bir şey yapıyorum ben burada.
Yaparsın be bak. Bu biraz şey, elini sıcaklık gelebilir.
Hah, gerginim dur. Ay, ay içine düştü, Allah kahretsin.
Olsun, bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz.
Ay.
Ya bir şey olmaz anne.
Ya benden adam olmuyor işte ya.
Olur olur, devam et süreciye.
Çok sinirim bozuldu bak şu anda.
Küçük tepsiye dökelim onu. Bu büyük birazcık.
Her türlü imkanı var, yine yapamıyorum.
Allah'ım nefes alamıyorum ya Rabbim.
Karıştır iyice karıştır.
Muhallebi yaparken kalpten gitti diye bir haber çıkıyormuş. Bir tane şey var biliyor musun? Ekmek yapayım derken köyü yaktı.
Evde yemek yaparken köyü yaktı.
Vallahi bak bu sefer fark görmeye başladım. Böyle bir ağırlaştı gibi oldu.
Tabii koyuluşta.
Aynen bak yeni yeni.
Aynen aynen. Dikkatle çevir karıştır.
Ben beceriksiz değilim hocam.
Benim bu hayatta bir çabam var.
Ya boş edebiyat yapmak da bir işime yaramaz oldu. Yanıyorum.
Oo çok güzel. Kıs altını biraz yavrum.
Bu muydu?
Heh.
Bir saniyelik.
Heh.
Hı?
Olmuş bak. Şey, onu biraz sonra da yaparız. Bu soyunca üzerine koyacağız ya çıtır çıtır. Heh, tamam.
Burada mı duracağım böyle?
Fark etmez, ben bunu aldım.
Nereden kapanıyor?
Şimdi o biraz soğuyacak. Söndürebilirsin bal bence.
Onu buraya mı koyacağım? Bu adam olmaz ki burası.
Olur. Böyle devamlı karıştıracağız yağı eriyene kadar. Altını yak tatlım. Altı ver bize bak. Aha, o. Yak.
Hayır bu değil. Bu olabilir. Bu az mı yanması lazım? Bunu karıştıracağım mı yine böyle?
Aha. Kıs altını.
Bunu ses falan mı çıkaracak? Ne yapacak? Bu ne olacak böyle? Bunun rengi mi değişecek? Ses mi yapacak?
Yağı eriyecek onun da. Çayın altını söndür.
Hani manyak gibi yapmışsın. Şuraya bakar mısın?
Neyi?
beş senelik doğalgaz yakmış. Şuraya bak.
Söndür.
En iyisi var ya, kadayıf falan bırakacaksın. Muhallebi yapacaksın, yiyeceksin. Kolaymış o. Bu yanıyor, emin miyiz ya? Ya yanıyordur illaki de şimdi. Mutfak işinden nefret ediyorum. Nefret ediyorum mutfak işinden. Sesler yapmaya başladı. Oldu herhalde. Oluyor yani.
Hepsi.
Sesler yapmaya başladı.
Dökmeden.
Dökmedim diye döktüysem de görmedim valla. Aa dökmüşüm ya.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Ya.
Bak şu içindeki yağlar var ya. Biraz yağ çıkaralım.
Dökülme problemine bir çare bulamıyorum maalesef. Hani dökülüyor yani, Allah'ın emri.
Ne durumda?
Bir değişiklik yok herhalde ama gitgide gitgide daha fazlasını ve sesler yapıyor. Yanıyorum.
Yanıyorum desem.
Bak kötü de olsan seni yemek zorundayım. Bak lütfen beni üzme. Sevgimi kattım ben bu yemeğe.
Evet, geçen çorbayı sinirli yaptıydı.
O yüzden mi kötü oldu?
Hayır, kötü oldu demedim, sinirli.
O zaman güzel olmamış, bir eksiği vardı çorbanın.
Sinirli yaptı öyle bir şey demedim ki.
Bu kolaya benziyordu ama bak bunda mesela soyma yok. Doğrama yok. El kesme yok. Yanma riski var ama geçiyoruz onu. O hepsinde var. O yüzden onu bıraktım. Ya Allah'ım çok mu döktüm anlamıyorum.
Tamam, dökülsün.
Çok mu dökmüşüm?
Olur öyle.
Çok fazla mı dökmüşüm? Siz sıfır mı döküyorsun sen?
Yemeğe tuz mu atmış, ocağa mı tuz atmış belli değil.
Oo tamam. Tek beceriksiz ben değilim. Çok rahatladım. Allah'ım. Bak yağ kokusu desem var. Yağ görünmüyor desen. Evet görünmüyor.
Evet, olmuş oldu.
Olmuştur ya.
Evet, kızarmış.
Tabii.
Tamam.
Altını mı kapatacağız? Ne yapacağız?
Tamam, muhallebi soğuyunca koyacağız bunu.
Tamam, bu ne olacak böyle?
Bu böyle duracak şimdi tavada burada. Sonra tabii o soğuyunca onun üzerine koyup yiyeceğiz servis yaparken.
Öyle bekleyecek mi? Kapatıyorum artık. Gidiyorum yani.
Kapat.
Altını da kapatıyoruz artık.
Kapat.
O kadar güzel olmuştur ki. Eminim ben yaptıysam kesin olmuştur zaten. Kim beceriksiz Allah'ım ya. Ve şimdi tadım testi yapıyoruz. İnşallah güzel yapmışımdır. Amin. Vallahi billahi tallahi çok güzel olmuş. Kendim yaptım diye demiyorum.